Evet, programımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Artık şimdiye kadar kullanamadığımız kocaman dekorumuzda, kocaman koltuklarımıza rahat rahat oturmak için <laughs> yola çıkmaya başlayabiliriz. Çünkü konuğumuz var efendim. İlk konuğumuzu alacağız yeni dekorumuzda. Çok da önemli bir konu. Organ naklini konuşacağız efendim. Yürüyelim mi? Ne yapalım? Ben bu taraftan yürüyeyim.
Buyurun, buyurun. <laughs> Buyurun. Ben de buradan gideyim.
Tamam, bu taraftan <laughs> yürüyelim. Hocam hoş geldiniz. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Cerrahi Tıp Bilimleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Hasan Taşçı. Günaydın. <laughs> Hoş geldiniz.
Günaydın, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hemen yorumlarınızı soralım. Nasıl buldunuz dekorumuzu, stüdyomuzu?
Evet, vallahi çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Güzel değil mi?
Güle güle kullanın.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ben de çok mutluyum ilk konuk olduğum için. <laughs> Evet.
Hakikaten ilk de sizi alıyoruz burada konuk olarak ve çok da önemli bir konuyu konuşacağız.
Evet.
Organ naklini konuşacağız.
Evet. Evet.
İsterseniz hemen başlayalım konumuza.
Tabii ki.
Organ nakli dediğimizde hala tedirginlikler var demek istemiyorum ama organ nakli dediğimizde hani acaba organ bağışı konusunda ne yaparız, ne ederiz tedirginlikleri olabiliyor bizlerin. Ona da değinelim ama organ nakli dediğimiz noktada hangi konumdayız biz?
Şimdi organ nakli demek vücutta bir organ yetersizliğe giriyor. Yani son dönem hastalığı oluyor. Ve o organı değiştirmezseniz hastanın yaşaması mümkün değil. Bu karaciğer olur, böbrek olur daha çok ülkemizde. Bütün dünyada da en çok karaciğer, böbrek ve pankreas, ince bağırsak nakli gibi, kornea nakli gibi nakiller var. Şimdi biz böbrek nakli yapıyoruz. Eğer son dönem böbrek yetmezliği olan bir hasta diyalizde hayatını geçiriyor. Ve diyalizdeki hayat ancak hayat geçirme oluyor. Yani konforlu bir hayat demiyoruz ona. Çünkü çalışamıyor. O diyaliz makinesi onun ancak yaşamasını sağlıyor. Ama iş üretemiyor, çalışamıyor, işte para kazanamıyor. Yani topluma katkısı olmayan bir kişiyi biz yaşatmaya çalışıyoruz. Oysa buna bir böbrek takabilsek aktif, sağlıklı hayatına dönecek. Böbrek kaynağı ne? İnsanlar. Ya canlıdan nakil yapıyoruz, yani bir yakını ve genellikle de anneler böbreğini veriyor, çocuğuna böbrek takılıyor. Ve ondan sonra hayatını aktif şekilde devam ediyor. Bizim burada vurgulamak istediğimiz gelişmiş ülkelerde kadavradan, yani ölen insanlardan organ nakillerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yurt dışındaki ülkelerde, işte Avrupa ülkelerinde, Amerika'da 100 naklin 80 tanesi kadavradan yapılıyor. Ancak 20 tanesi canlılardan yapılıyor. Oysa bizim ülkemizde %80 canlıdan yapılıyor. Biz henüz kadavra kullanımında Dünyanın en sonundayız, %20'lerdeyiz. Bu da son yıl içindeki %20. Daha önce daha azdık. Şunu vurgulamak istiyoruz. Beyin ölümü denen bir şey var. Yani bir hasta yoğun bakımda beyin ölümü teşhisi konduğunda bu gerçek bir ölümdür. Yani bu beyin öldüğünde artık hayata dönmek mümkün değildir. Yani ölü kabul etmek gerekiyor. Zaten tıp da öyle kabul ediyor. Ancak makine ona oksijen ve işte kan basıncını tutturmak için kalbi çalıştırılıyor. Şimdi bu hastanın eğer hasta yakınları organını bağışladık demezlerse o hasta saatler içinde toprak oluyor. Bizim vurgulamak istediğimiz işte bu kadavra dediğimiz yahut da beyin ölümü dediğimiz insanların organlarını yakınlarının bağışlamasını biz talep ediyoruz. Bizim ülkemizde nedense bu bağış konusuna bir duyarsızlık var. Yani insanlar kendi hastaları oldukları zaman bağış olsun diye uğraşıyorlar ama başkalarının hastalığı onları ilgilendirmiyor.
Evet, az önce sohbete başlarken de ateş düştüğü yeri yakar aslında yanlış bir cümle değil.
Evet. Evet, aynen öyle oluyor. Yani
Çünkü insanlar sıkıntıya düşünce bunun ne kadar önemli olduğunu algılıyor.
tabii anketler yapıldığında eğer ailesinde bir böbrek yetmezliği hastası olan bir aile varsa neden o bağış yapılmıyor deniyor ama diğer hastalara sorulduğunda, hastası olmayan ailelere sorulduğunda yani bağışlamam diye cevap alıyoruz.
Bir örnek verdiniz. Amerika'da bu oran %80'leri buluyor dediniz kadavra üzerinden.
Tabii ki. Evet.
Peki orada da Türkiye'de olduğu gibi yani organı bağışlayacak kişi daha önceden bir şey imzalıyor mu? Ya da yine bir izne tabi mi Türkiye'deki gibi?
Şimdi
Çünkü Türkiye'de birisi eğer istemezse organ nakli yapılamaz.
evet.
Yani organları kullanılamaz.
Kesinlikle. Şimdi her ülkenin kendine göre bir sağlık stratejisi var. İspanya gibi ülkelerde hiç ailenin izni alınmıyor ve herkes bunu kabul etmiş. Beyin ölümü olduğunda otomatikman organlar alınıp ve kullanılabilir. Dünyadaki en başarılı organ naklindeki ülke de zaten İspanya şu anda. Diğer Avrupa ülkelerinde beyin ölümü tespit ediliyor ama yine ailenin izni isteniyor. Türkiye'de beyin ölümü tespit ediliyor. Hastanın elinde işte biz organ nakli, organ bağışı kartları dağıtmaya çalışıyoruz. Bütün Sağlık Bakanlığı kurumlarında, eğitim kurumlarımızda organ bağış bölümleri var. Ve orada gidip biz organımızı bağışlayabiliriz. Bizim elimize küçük bir kart veriyorlar ve organlarımı bağışladım diye iki şahitle birlikte bir kartı imzalıyoruz. Bağışı yapan gidip ailesine, en yakınlarına söylüyor. Ben organlarımı bağışladım. Yani bu şu demek, benim başıma bir iş geldiğinde, <coughs> yani beyin ölümü olduğumda benim organlarımı kullansınlar diyor. Ama
Ya da hiç öyle bir kağıt imzalamadık. Eşimize, dostumuza, sağımızdaki, solumuzdaki insanlara ben hayatımı kaybettiğimde organlarımı bağışlayabilirsiniz dememiz de yeterli midir?
bunu söylemeniz, zaten bu sizin söylediğinizle bizim kart dağıtmamız aynı amaca yöneliyor.
Aynı şey.
Yani yakınlarımız bilsin ki ben organlarımın bağışlanmasını istiyorum.
Bu bir vasiyet olarak kabul ediliyor hasta yakınları, yani ölen kişinin yakınları tarafından ve bu kart varsa yahut da sizin söylediğiniz gibi önceden bir beyan edildiyse o zaman bu bağış işi oluyor. Ama bizim uygulamada şöyle oluyor. Beyin ölümü tespit ediliyor. İşte bizim koordinatör arkadaşımız, yani önce 4 tane doktor belgeyi imzalıyor. Yani beyin ölümü oldu denmenin artık bir tartışacak tarafı yok. Yani o kesin ölümdür. Koordinatör arkadaşımıza haber veriliyor biz ekipten ve hasta yakınlarına, ölenin yakınlarına işte organ bağışlar mısınız diye teklif ediliyor. Şimdi o arada biz bir düşünelim deniyor. O düşünme süresi uzuyor ve o sırada biz vericiyi kaybedebiliyoruz. Yakınlarından birisi tamam verdik diyor. Bütün hazırlıkları yapılıyor. Son anda ameliyata alınırken bir diğer yakını çıkıyor. Hayır, biz vazgeçtik diyebiliyor. Yani bu bağış konusunda biz dünyanın çok gerisindeyiz ve bunun gerçekten ekip olarak üzüntüsünü yaşıyoruz. Çünkü biz organ nakli yaparken düşünün ki sağlıklı bir insanın vücudunu açıyoruz, işte böbreğini alıyoruz veya karaciğerin bir kısmını alıyoruz ve hastaya takıyoruz. Oysa aynı sırada ölen bir kişi mezarlığa defnediliyor.
Ama suistimale de çok açık bir konu aslında.
Ya bu çok önemli bir nokta.
Türkiye gibi bir ülkede sağlık konusunda ne kadar sıkıntılarla karşılaştığımız aşikar.
Evet.
Zengin birileri gidip de hastane yönetimine, gariban birinin organları için işte beyin ölümü gerçekleşebilir mi teklifini bu ülkede maalesef ve maalesef yapabilecek suistimaller aklımıza geliyor. Başımıza gelmedi, gelmesin de.
Şimdi tabii ya çok önemli bir nokta.
Ama bu çok önemli bir şey.
İnsanların aklına bu soru geliyor ama sistemde böyle bir şeyin olması mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü bir beyin ölümü tespit edildiğinde kan grubu ve doku grubu tayinleri yapılıyor. Bunlar hemen koordinasyon merkeziyle Ankara'da merkez. Ve oraya gidiyor ve hangi hastaya uyacağı orada belli oluyor. Yani bizim diyelim ki çalıştığımız sağlık kurumunda bize zaten organ çıktı denecek. Yani sizin şu numaralı hastanıza bir organ çıktı denecek.
Sıraya giren hastalardan bahsediyoruz.
Tabii ama o sıradaki kriterler çok kesin kriterler.
Hı hı.
Yani biz mesela o sıralamadaki ilk hastaya takmadık, ikinciye taktık. Bize hemen soruyorlar niye ikinciye takıldı diye. Bir ikincisi, biz de zaten hekim olarak, yani bu işi yapan doktorlar o organı tutmayan kişiye takmak istemezler. Çünkü yani doku uyumu denen bir şey söz konusu burada ve uyumun ne kadar çok olursa böbreğin çalışma ihtimali de o kadar çok olacak. Dolayısıyla yani insanlarımızın aklına gelen acaba bu bir başka menfaatlerle bu organ satılır mı endişesi tamamen yersiz, böyle bir uygulama yok. Bir ikincisi, basında ara sıra mafya ile ilgili bir takım, yani organ mafyasıyla haberler çıkar. Yani bunlarda da mesela bu işte kayıp insanlarımız oluyor ve yani şu ana kadar bir kayıp insanın organları kullanıldı diye hiçbir şey tespit edilemedi. Böyle bir şeyin olması da mümkün değil çünkü bu tam teşekküllü bir hastane ortamı gerektiriyor.
Yani çok steril şartlarda yapılması gereken ve sadece bir cerrah bulmak da yetmiyor. Yani bu ekibin içinde nefroloji uzmanı var, karaciğer yapılacaksa hepatoloji uzmanları var. Doku grubunun yapılacağı bir laboratuvarlar var. Bunlar çok yani temelli laboratuvarlar, çok donanımlı laboratuvarlar. Yani bu kadar ekibin hepsinin ahlaksız olması düşünülemez. Yani dolayısıyla bu endişe mümkün değil.
Önemliydi, bunu soruyorum çünkü çevreden çok bu tip dedikodular diyelim hep kulağımıza geliyor ya da bu tip sıkıntılar, işte böyle bir şey yaşar mıyız geliyordu.
Evet. Şunu vurgulamak istiyoruz.
Onun için sordum ben açıkçası bunu.
Yani bir organ çıktı, bu organın kime takılacağı Sağlık Bakanlığı'na tayin ediliyor.
Hı hı.
Orada da bir hile yapılabilmesi mümkün değil. Çünkü bilgisayar kayıtları tüm kurumlarda herkesin önünde, doku grupları da görülüyor. Yani herhangi bir organ size daha çok tutuyorsa ben onu hanımefendiye takmam mümkün değil.
Evet, o yüzden organ bağışı, acaba organların bağışlansın mı bağışlanmasın mı soru işaretinin altında böyle netleştirmiş oluyoruz aslında.
Evet. Böyle bir şey yok. Yani ki o organ bilinsin ki en uygun insanı, bütün dünyada öyle. Yani <coughs> en uygun kimeyse mutlaka ona takılıyor. Bunda bir şüphe kesinlikle yoktur.
Ve tamamen beyin ölümü gerçekleşmiş kişiden.
Beyin ölümü dendiğinde de bu da bir gerçek ölümdür. Yani geçen yıl bununla ilgili çok tartışmalar da yapıldı yine. Yani acaba beyin ölümü, hatırlıyorsanız teşhisi konmuştu bir hastaya ama yani Allah'tan ümit kesilmez, bekliyoruz gibi laflar oldu. Beyin ölümü oldu mu hayat bitti demek. Yani daha burada ümit yok. Beyin ölümü tespit edildiğinde hayat bitmiştir. Birkaç saat içinde o hasta makineden ayrıldığında hemen ölecek. Mutlaka, yani o makinenin gücüyle hayatına devam ediyor. Zaten tedavisi kesilirse de birkaç saat içinde mutlaka ölecek demektir.
Evet. Peki en çok hangi organ bağış ediliyor?
Bütün dünyada böbrek ilk sırada ve karaciğer ikinci sırada geliyor.
Böbrek.
Daha sonra pankreas ve ince bağırsak nakilleri geliyor ve kornea nakli.
Bizde.
Bizde de yine böbrek ilk sırada yapılıyor.
Peki rakamlar var mı hiç aklınızda? Kaç kişi mesela böbrek hastası bekliyor?
Şimdi bizim ülkemizde bu senenin rakamlarıyla 60 bin civarında böbrek hastamız var. Ve şöyle bir şey var, bütün dünyada da böyle. <coughs> Gelişmiş ülkelerde her yıl bizim o fark diyoruz. Yani diyalize bağımlı hasta sayısı giderek artıyor. Yani 5000 sayı yılda ortalama ilave oluyor bu rakama. Bu sene bu rakam seneye 65 bin olacak kesin.
Peki
Ama biz 2000'ini ancak nakil yapabiliyoruz.
<laughs> onu soracaktım.
Biz
60 bin bekleyen var. Geçen yıl 2000 nakil yapılabildi.
ancak 2000, geçen yıl 2000 nakil yapabildik. Bunların 400 civarı kadavradan, diğerleri hep canlılardandı. Biz işte kadavradan nakli artırmamız gerekiyor. Ve biz 2000 rakamlarıyla devam edersek ortalama yılda 3000'de artacak bu rakam.
Evet, 5000 ekleniyor.
Yani böyle düş.
Doğru.
2020'li yıllara gittiğimizde böbrek hastaların, böbrek bekleyen hasta sayımızın 100 binin üstüne çıkacağı tahmin ediliyor. Evet. Bu çok önemli bir şey. Hem insanlarımızın sağlığı açısından hem de ülkenin ekonomik kaybı açısından da çok önemli.
Bir hastanın diyalizdeki devlete olan maliyeti 25 bin dolar civarında ve çalışmayan bir hastadan bahsediyoruz. Sadece yaşıyor. Oysa bir nakil de bu kadar bir ücret. Ve bu böbreğin 10 yıl, 15 yıl çalıştığını düşünürseniz ülkenin ekonomisine de o kadar katkısı olacağı açıktır.
Evet, çok acı ve garip oluyor bu şekilde sormak ama sağlıklı bir kişi hayatını kaybettiğinde hangi organları bağışlanabiliyor? En fazla yani kaç kişiye hayat verebiliyor?
Şimdi böbreklerini bağışlayabilir, karaciğerini bağışlayabilir. Tüm organlarımı dediğinde pankreası ve bağırsakları alınabilir, kornea nakli yapılabilir. Yani bir kere karaciğer düşünürseniz karaciğer ikiye bölünüp de kullanılabilir. Yani minimum 3 ya da 4 kişi hayata dönüyor. Bir organ bağışı dendiğinde 3 ya da 4 kişi hayata dönüyor. Şimdi bu programlarınızda ben hep vurgulamak istiyorum. Bu konuya bizim ülkemizin hassasiyeti yok. Yani biz din adamları, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çok yayınları var bu konuda. Yani organ bağışının sevap olduğuna dair ve hiçbir günahla ilgisi olmadığına dair. Yani bir insanı yaşatmak, bütün insanları yaşatmak gibi İslam dininin kuralı var. Yani dini bakımdan biz uygun bir ülkeyiz.
Evet.
Tıbbi cihaz ve gelişmişlik açısından Avrupa standartlarından hiç geride değiliz ama biz onlar kadar organ nakli yapamıyoruz. Bu nereden başlıyor? Bağışın olmaması bir kere başlangıçta bizi yıkıyor. Bir ikincisi biz organ almaya gidiyoruz. Yani ambulansa biniyoruz. Cerrahpaşa'dan geçen hafta başımıza geldi. Yani bir ambulansa bindik. Haydarpaşa'da bir organ beyin ölümü var. Organları almaya gideceğiz. Bu geçtiğimiz perşembe günüydü. Trafik yoğundu. Yani biz ambulansın önünde oturmuşuz. Dakikalarla mücadele ediyoruz. Yani o hastanın tansiyonunu zorla tutuyorlar belli bir seviyede. Ve biz Cerrahpaşa'dan Haydarpaşa'ya bir saatte gittik. Niye? Trafikte ambulansa bile yol vermiyoruz nedense. Yani öndeki ambulansın önündeki araç sireni duyduğunda kendisi hızlanmaya çalışıyor. Sağa kaçmıyor. İyice arkasına dayandıktan sonra sağa kaçsa dahi durmuyor, devam ediyor. Dolayısıyla ambulansın önündeki araba da sağa giremiyor. Yani biz daha henüz trafikte ambulansın sesini duyduğumuzda bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu ve o ambulansın bir hayat kurtarmaya gittiğini yahut da yani 3-5 dakika içinde o hastanın öleceğini düşünmüyor.
Doğru. Doğru.
Yani o ambulansın içinde
Kendi yakın da olabilir, kendini okutmuş bir öğretmeni de olabilir, bir iş arkadaşının tanıdığı da olabilir. Kim karşısına çıkacak bunu da bilmeden maalesef
yani bir ambulansın sesini duyduğumuzda yolun hemen sağına gelip de bir dakika dursak yetiyor.
işte olmuyor.
İşte biz bu bilinci
Evet.
Evet.
olmayan kişilere organ bağışı bilincini aşılamaya çalışıyoruz.
Evet.
Aslında galiba bu bilinçleri biraz daha aşağılardan yukarıya doğru çıkarmak <laughs> gerekiyor.
Ben zaten geçen perşembe bu sıkıntıyı yaşadığım için yani devamlı sağ taraftan elimi uzatıp yani durun durun diye insanlara, yani şoförlere, işte sürücülere durun demekten kolum üşüdü. <laughs> Hava da soğuktu.
Şimdi biz de biraz sonra Erkan Tan'la bağlantımız var. Erkan Tan'a dur aman bekle Erkan Tan, kaçırmayalım seni demek zorunda kalmayalım.
Evet. Evet.
Biz size çok teşekkür ediyoruz.
Peki efendim. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için ve burada olduğunuz için sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Umarız bu sohbet bir şeylere yaramıştır, birilerine küpe olmuştur.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sizi bekletelim biz biraz
Sağ olun.
Biz oturalım
Sağ olun. Sağ olun.
Erkan Tan için.
hocam.
Evet,
Sağ olun.
Tolga gidiyor.
<laughs> ben gidiyorum Erkan Tan'ı ağırlamaya.
Ben de yerimdeyim. Selam söyle Erkan Tan'a. <laughs>
Şimdi bu konu önemliydi. Sağlık gündeminde bir güneş gibi doğan bir konu. Erkan Tan da burada güneş gibi doğdu karşımıza ve biz hemen kendisine günaydın Erkan Tan diyoruz. Senin kadar artık rahatça hareket edebiliyoruz.